Merhaba ve bugün size arkadaşlar Agario ve Slither.io'nun karışımı olan yepyeni bir oyun arkadaşlar. Worms, Worm.is. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Worm.is yeni çıktı ve güzel, gayet çok güzel bir oyun. Yani benim aşırı hoşuma gitti. Ayrıca bu videoda facecam olmamadığı için özür dilerim. Çünkü üzerimdeki kazak yeşil ve diğerleri de yıkanıyor, yeşil perdeyi de kötü olacağı için bu videoluk böyle arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki farklı oyunlar çekmeye çalışıyorum ve like'larım çok az arkadaşlar. Şimdi adımız player bilmem ne on. Gördüğünüz gibi Agario'ya benzetmeye çalışmışlar, biraz benziyor da oyun öncelikle Steam'den arkadaşlar ve gayet de güzel oyun. Hunger Games modu falan var, bayağı güzel bir oyun. Mesela Space böyle şey yapıyorum, W veriyormuş yani ona şey veriyor. Bizden bir tane veriyor yani, çok güzel oyun arkadaşlar. Agario ile bildiğiniz Slither.io'nun karışımı. Şu ne işe yarıyor? Ha, oyunu dur Allah. Ha. Arkadaşlar işte like'larımızı atmayı unutmayın. Mesela bu video 5000 like gelirse ben çok sevinirim. Skinler falan da çok güzel arkadaşlar. Yani ben bayağı bir sevdim oyunu. Şimdi arkadaşlar. Abi ama işte bu direkt Slither.io gibi önüne geçip hemen öldürmek falan kolay değil işte onunla. Hop. Abi öldüm ya, neyse ölmemiz daha iyi oldu şimdi. Bir ölelim, size modları göstereceğim. Ayrıca sesimizi şuradan bir kırp, aynen kapatalım. Dur iyice. Hop. Tamam, böyle iyi. Şimdi Free to Random Team var arkadaşlar. Random Team, team olabiliyorsunuz. Hunger Games modunu çok merak ettim. Hunger Games, evet. Hunger Games. Ha, 20 kişi olunca Hunger Games başlıyor, tamam. Şu an 18 kişi var arkadaşlar. Aşırı güzel Hunger Games bildiğiniz açlık oyunları. Ciddi anlamda bildiğiniz yani Minecraft bildiğiniz Slither.io, Agario, Minecraft'ın karışımı. Bu oyunda Steam'den ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle sponsorumuz yoktur. Tabii ki de şey ama güzel olduğu için çekiyorum. Evet, 10 saniye Hunger Games'imiz başlıyor. İsmimi yine koymayı unuttum arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu videoya 5000 like geldiği anda akşam 18.30'da yeni bir video gelecek. Bu video 5000 like gelirse 18.30'da harika sürpriz bir video gelecek. Bakalım 5000 like gelecek mi? Şimdi ölen elendiği için arkadaşlar sıkıntılı oluyor. O yüzden geç de bitiyor bir oyun. Parçacıklar da az yani. O da sıkıntı olabiliyor. Kontrole birazcık alışmamız lazım mesela. Ne bileyim, buraya gidince yanıyor mesela. Tam Agario ile mesela yuvarlak sınırmaya çalışmışlar. Ya bildiğiniz tam Agario ile Slitherio, Slither.io karışımında. Kıvamında güzel bir şey olmuş yani. Şu adamı eleyemeyiz biz değil mi? Aynen eleyemeyiz. Çünkü bayağı bir hızlı koşmuyor arkadaşlar. Hop tamam abi, ben korktum. Abi elendim mi ben şimdi? Evet abi elendim. Neyse, Hunger Games'in taktiğini anladık, tamam aynen. 9 kişi de var. Ondan öncelikle biz size sohbet edelim arkadaşlar. Umarım keyfiniz iyidir. Bir dakika, Hunger Games'ten önce bir dakika. Şuraya Hunger Games değil de. Özel room, bak özel room arkadaşlarla falan oynayabiliyorsunuz. Random Team, Hunger Games ve Free for All, tamam.
Burada oynayacağız arkadaşlar, bakalım nasıl oynayacağız. Abi oyunun grafikleri olsun, ne bileyim, her şey çok güzel. Buna basarsan direkt acaba ucundan yanıyor muyuz? Ucundan yanmıyoruz, tamam, normal Slither, şey, Agario'daki gibi şeyler var. Coins'imiz var, coins alınca hayvan gibi büyümüyoruz. Bir blok büyüyoruz kendimizden, bir tane büyüyoruz. Abi skinler çok güzel, skin giriş yapmanız falan lazım. Ben hemen aceleden video çekiyorum acelem olduğu için. Şimdi şunu yemeyiz abi. Bunlar buranın prosu. Biz yemi bilerek bir parçacıklardan büyümeye çalışalım. Abi target atmayın please. Hunger Games'teyiz. Target atmayın. Abi burada bile target atıyorlar. Görüyorsunuz, Hunger Games target yeri. Ama biraz daha kamera uzaklaştırsaydık daha güzel olacaktı. Göremiyorum çünkü. Hop şuradan. Aynen. Abi orayı yiyemeyiz. Abi adam iyi yedi ya. Helal olsun. Adam çözmüş onu. Level 9 bak, biz daha level 1'iz arkadaşlar. Bakın skor yok bunda, level var. Ha skor yukarıda da skor varmış. Level 1, ha level 1 profilimizin level'ı, en çok oynayan falan diye anladım şimdi. Sohbetimize bakalım. Register, yani üye olmamız lazım. Register deriz daha biz. Allah şunu alamadım. Ha tamam. Şimdi geliyorum abi, neredesiniz? Sol tıktan öyle oluyor, güzel. Sol tıktan atıyor, sağ tıktan hızlanıyor. Tamam. Şöyle atalım abi. Bir tane daha atalım. Canlılar gelsin yemeye çalışsın. Onları biz böyle şey yapalım. Bakalım Türk var mı? Abi arkadaşlar açıkçası bu oyunu oynayan daha Türk yok yani. Türk yok yani. Ben de daha yeni keşfettim. Neredeyse hemen de videoda şey yapıyorum. Allah da karıştırdım ya. Aha yedim lan. Tamam pro'yu, tamam sakin, ilk adamımız yedik. Böyle böyle yavaş yavaş yiyeceğiz. Abi bakın bu atıyor, bu hızlı koşuyor. Tamam sağ tık. Abi adamın içinden ne oldu lan orada? Evet oyun biraz laglı. Biraz değişik bir şey oldu burada. Gördüğünüz üzere adamın içinden geçtim, dışından girdim, sonra öldüm. Böyle değişik bir şey oldu. Beta'da bir oyun, daha profesyonel değiliz ama sizlere göstermek isterim. Siz de indirip oynayabilirsiniz diye. Yok lanet olsun oynamayı bilmiyorum falan demeyin yani, bir zahmet de bilmeyeyim yani. Zaten şans işi bu tür oyunlar biliyorsunuz. Agario. Agarion team'le olduğu zaman zaten profesyonel oluyorsunuz. Oo şu çok büyük. Şu çok büyük. Bu yenmez ama ya. Neyim Alexia, evet birinci. Birinci kardeşimiz burada. Leruna. Şimdi kelebek mi yiyoruz? Aynen bak kelebek yedik. Böcekleri yiyoruz. Aynen bak worms. Biz worms yani worm neydi abi? Şeydi herhalde, neyse. Agario şeyini topladık, sonra Slitherio şeyini topluyoruz. Bakın yuvarlaklar Agario şeyi. Bak şunlar Agario şeyi parçacıkları. Bunlar Slitherio parçacıkları. Hop. Abi çok güzel, ne kadar da bir proyum ya. Şimdi arkadaşlar hep diyeceksiniz ya bilmem ne Agario bilmem ne Slitherio kandırıyorlar. İşte asıl karışımı bu yani, böyle sahte başlık. Bu arada arkadaşlar bu oyunların bence cıvığı çıktı yani, abarttılar. Yok yok tank yiyor, yok uçak yiyor, yok mother yiyor, yok öperim yiyor. Oba, ooo reisim. Abi ben reisim, süperim. Süperim. Süperim, tamam abi.
Bir dakika, biz üçüncü müyüz? Dördüncü müyüz? Üçüncü müyüz? 104 222 37 104 220. Evet abi, üçüncüyüz. Oyunda üçüncüyüz abi. Bildiğiniz oyunda üçüncüyüz yani. Koskocaman oyunda yani, dünya herhalde, bilmiyorum. Hop abi, 10 da yedim. Yeme. Yemeyin lan. Kaç? Üçüncüyüz abi, tamam, sıkıntı yapmayın. Üçüncüyüz abi. Çok güzel abi, süper. Üçüncüyüz abi. Oyunun mesela bir şey alma efekti var ya, o da çok güzel yani. Şu an oyuna ısındım bak. Oyunu sevdim şu an. Daha demin iğrenç, nefret ediyordum oyundan sonuncu olduğum için. Şimdi üçüncü olduğumuz için <laughs> sevdim. Hop abi, tüh, taktik işe yaramadı. İçime alabilir miyim? Alamam, sen beni. Oba koçum, bu oyunun efsanesiyiz biz yani. İkinci, evet ikinci. Emrecan ikinci. Affetmedi. Üçüncü olduk. Evet. Evet, üçüncü olduk arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü olduk arkadaşlar. Bu arada oyunun en güzel özelliği ise Steam oyunu olması. Steam'den güvenilir bir şekilde tarayıcısıyla oynayabiliyorsunuz. Gayet güzel bir şey olmuş o da. Hop abi, biz 1647. Abi bakın, hızlı koşunca şeyimiz gitmiyor herhalde ya. 1660. Abi Allah çarpsın, skora bakıyordum. Allah belamı versin, skora bakıyorum. Tamam, bana söyleyebilirsiniz ya, haklısınız. Vallahi skora bakıyordum. Önüne bakmadım diye söyleyebilirsiniz. Bakın 76 şu an puanımız, hızlanıyorum hızlanıyorum hızlanıyorum. Allah Allah, anlamadım, puanımız gidiyor mu ya? Gidiyor herhalde ya, neyse, fazla biraz geç gidiyor olabilir çünkü arkamızdan puan bırakıyoruz bak. Bir tane basıyorum, iki tane bırakıyor. Bir tane bırakıyor, değişiyor, tamam. Yine ben birinci olmak istiyorum arkadaşlar. Oyunun en iyi oynayan olaraktan birinci olacağım hemen. O Alexia, seni yemek istiyorum. Birinci yiyebileceğiz mi arkadaşlar? Birinci yiyebileceğiz mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, büyük bir oda baskını yedim. Daha doğrusu telefon baskını. Şimdi şuraya güzel kardeşimizi. Hop. Abi ben şu Alexia'yı yemek istiyorum açıkçası. Şimdi Alexia nerede, nasıl yiyeceğiz ki ya? Hop. Abi onu yiyemeyiz biz, biliyorsunuz mu? Şunu nasıl yiyeceğiz? Abi be, tüh. Tüh. Son kez daha. Şimdi T'den onu konuşamıyoruz. Tamam. Alexia birinci. Abi biz üçüncüydük ya. Biz üçüncü. 104 22, Allah Allah. 104 22 237. Lan biz sıralama kaç kişi var oyunda, ben anlamadım ki. Şu an arkadaşlar yedinciyiz. Allah Allah. Oyunda 10 kişi falan mı var, ben anlamadım. Hani oyun online yok herhalde fazla ya. Şimdi ama haritada adamlar da gösterseydi keşke ya. Adamların yeri de gözükmüyor. Harita büyük mü küçük mü? Büyük herhalde ya, baksanıza. Merhaba canım Legek. 8. seviye. Oo, sen beni ham yaparsın lan. Abi bir dakika, ben buradan geleyim. Merhaba merhaba merhaba. Zalan 12. seviye yu. Ebeğin abi ya. Abi ebeğin iki. Hop. Tamam, ben bunu yemeyeceğim yemeyeceğim yemeyeceğim.
Şimdi nasıl bir taktik yapsak, nasıl bir taktik yapsak. Hop. Hoba! Taktiksel oynayış derken eski Worms.io'dan biliyorsunuz ki eski oyunculardanız arkadaşlar. Oyun 10 yıl önce çıktı ve 15 yıldır oynuyorum ben. Gerçekten profesyonel bir oyuncu olaraktan sergilemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izliyorsanız yoruma gereksiz army yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bakalım videomuzu buraya kadar kim izlemiş, kim buraya kadar mallıklarımı çekmiş. Bekliyorum, videomuz kaliteli. Her gün artık daha kaliteli videolar yapmaya çalışıyorum sizin için. Şimdi 6. sıradayız. Hop! Baba merhaba. Baba merhaba. Kaçıncıyız? 6.'yız, tamam. Mızalan. Mızalan. Oh my god. Oh my god. Neden bu kadar proyum bilmiyorum. 5. sıradayız. Oh my god. Lanet olsun adam. Bu kadar pro olmak zorunda değilim bence. Ciddi anlamda bu kadar pro muyum yoksa onlar mı? Ne, ben proyum herhalde. Shut the fuck up man. Kabiliyetine koy. Neyse arkadaşlar. Evet, oyunumuz böyleydi. Güzel bir oyun oldu. Bu videoya 5000 like gelirse akşamda güzel bir video gelecek. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bye bye.